Üniversitenin Arnavut kaldırımlarında yürüyemediğimden ve iki tarafı da e, trabzansız merdivenlerinden yukarı çıkıp aşağı inemezken engellendim.
Kumral genç kadın apliklerle aydınlatılmış ferah şık bir koridorda konuştu. Yayalarla hareketlenmiş işlek Ankara sokakları.
Üniversitemde rampa olmadığı için engellendim.
Esmer kahverengi gözlü koridorda koltuk değnekleriyle döndü gidiyor. Başka bir sokakta yine hızlandırılmış haldeki yayaların hareketliliği.
Ders kitaplarına ulaşmakta engellendim.
Vize ve final sınavlarımda kaliteli okuyucu ve sessiz ortam bulmaya çalışırken engellendim.
Ellerinde beyaz baston. Son iki konuşmacı parkta aralarında beyaz bastonlu başka bir genç kadınla bankta sohbet ediyorlar. Koridor.
Asansör olmadığı için okulun kütüphanesini üç yıl kullanamadım, engellendim.
Arkasını döndü. Yürümekte biraz zorlanarak gerideki kanatlı kapıya yaklaşıyor. Esmer kısa sakallı bir genç. Siyah fonda ülkemizde üniversitelerdeki akademik ve mekansal erişim sorunları yüzünden birçok engelli öğrenci eğitim hayatlarını yarıda bırakmak zorunda kalmaktadır yazdı. Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nin logosu. Engelli Üniversite Öğrencileri İnisiyatifi iki bin on altı iki bin on yedi projesi. Sabancı Vakfı logosu yanında hibe programıyla desteklenmiştir yazısı.